Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Kartopunun bebeğini kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelim iki ve ikinin katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, şöyle ilmeklerimizi bir sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, şöyle on sekiz ilmek yapalım. Evet, on sekiz ilmeğimi çıkardım. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğüm atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Şimdi ben lastik yerine bir iki sıra haroşa geçeceğim. Siz dilediğiniz lastiği modelimizin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bir sıra haroşa geçeceğim. Ondan sonra modelimi ön yüzden kuracağım. Kenar ilmeğimi de burada düz olarak ördüm. Modelin ön yüzündeyim ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimden sonra birinci sırada bütün ilmeklerimiz düz modelimizin. Yapımı oldukça kolay bir model.
Birinci sırada bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Modelin ikinci sırasında ve arka yüzdeyim. Yine bütün ilmekleri kenar ilmeğimden sonra düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Yani şöyle modele dahil bir, bir sıra haroşa yapmış olduk. Şimdi üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım, ipimi arkaya aldım. Bu iki ipin bakın şöyle arasından değil de şu alt kısımdan şuradan şişimi geçiriyorum. Bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum ve çıkardım. Tekrar bakın iki ilmeğimin şöyle arası değil şu alt kısımdan, şu ipin altından bir ilmek çıkardım. Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak ördüm. Yani ilmek sayım yine aynı oldu. Devam ediyorum. İki ilmeğimin şöyle arası değil de şu alttaki ipin altından bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte düz olarak şöyle örüyorum. Evet bakın şöyle ikili gruplar halinde e, oluşacak ilmeklerimiz. Sıramı geçtim. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğin pardon kenar ilmeğini almıyorduk arkadaşlar. Burada şimdi kenar ilmeğimizi de modele dahil edeceğiz. Şimdi bakın şu ikinci ilmeğin şöyle arasından şişimi geçirdim. Buradan şöyle bir ilmek çıkardım. Ve bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bakın şu iki ilmeği İki ilmeğin arasından ilmek çıkardım ve bu iki ilmeği düz olarak ördüm yine. Tekrar iki ilmeğin arasından ilmek çıkardım ve bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyoruz. İki ilmeğin arasından ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Kalan iki ilmeğimi de bakın şu şekilde ilmeğimi çıkardım ve bu iki ilmeğimi birlikte düz olarak ördüm. Arka yüzünden görünüm bu şekilde. Burası ön yüzü. Şimdi model ilerledikçe anlaşılacak zaten. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bu sırada bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi de şöyle yine düz olarak ördüm. Model yavaştan zaten anlaşılmaya başladı. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmekleri düz örüyorum arka yüzde de. Evet, şöyle modeli bir kez kurduk. Şimdi yine bir kez daha modelimizi kuralım birlikte. Kenar ilmeğimi alıyorum, ipimi arkaya aldım. Şimdi bakın yine bu ilk sırada yaptığımız işlemi yapacağız. İki ilmeğimin arkasından değil, şöyle altındaki bu ipin altından şöyle. Buradan bir ilmek çıkarıyorum ve bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Tekrar bu iki ilmeğin arası değil, şu alttaki ipten şu şekilde şişimi geçirdim. İlmeğimi çıkardım.
Daha sonra bu iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Sıramı geçtim. Arka yüzdeyim. Arka yüzde kenar ilmeğimizi modelimize dahil ediyorduk. Şu şekilde ikinci ilmeğin arkasından şişimi geçirerek ilmek çıkarıyorum. Ve bu iki ilmeği şöyle biraz sık oldu kenar ilmeği. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Çıkardım. Şimdi bakın yine şu iki ilmeğin arkasından ilmeğimi çıkardım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm. İki ilmeğin arkasından ilmeğimi çıkardım. Bu iki ilmeğimi düz olarak ördüm. Evet, bu sıramız da bu şekilde. Ön yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi bu sırada düz olarak örüyorum. Model zaten kendini belli etti iyice. Evet, bakın ön yüzde de ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi modelimin ikinci modelimin son sırasındayım. Burada da bütün ilmekleri düz örüyoruz. Modeli ben büyük bir parçada denedim. Şimdi şu sıramızı geçelim. Modeli bir de şöyle büyük bir parçada göstereyim size. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Birlikte zaten iki kez denedik modeli. Evet, bakın model iyice ortaya çıktı. Bu da kamera arkasında örmüş olduğum büyük parça. Bakın modelimizin son hali bu şekilde. Daha büyük hali daha doğrusu. Şöyle ajurlu bir model. Bu da birlikte örmüş olduğumuz küçük parça. Arka yüzünü de göstereyim size. Arka yüzü de bu şekilde.
Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. E, bu modelden etol şal yapabilirsiniz. Yine anne yeleklerinde kullanabilirsiniz. E, daha çok yetişkinlere gidecek bir model bu aslında. Çünkü bayağı şöyle ajurlu bir model dediğim gibi. Evet, birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.